Herkese selamlar. 2022-2023 eğitim öğretim yılına ait Kasım ayı örnek sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuzdan çözüme başlıyoruz. Birinci sorumuz kader inancı ile ilgili bir soru ve bu soruda başarı kavramı üzerinde durulmuş. Soru köküne bakalım. Bu metinde başarı ile aşağıdaki hususlardan hangisi arasındaki ilişki vurgulanmaktadır demiş. Soru kökümüzde yer alan vurgulanmaktadır ifadesine dikkat edeceğiz. Bu ifadeyi gördüğümüz zaman metinde ya da parçada birbirini çağrıştıran ifadelere ve kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi metini okuyalım. Gerçek başarıya ulaşmak için yalnızca bir şeyleri elde etmeye değil, aynı zamanda vermeye de odaklanmalısınız. Yaşamınızın ve kariyerinizin hangi noktasında olursanız olun, hemen şimdi başka insanların yaşamları için bir şeyler yapabilirsiniz. Çevrenizi değiştirmeye başlamak için beklemek zorunda değilsiniz. Çünkü aldığınız şeylerle geçici bir süre var olursunuz. Ama verdiğiniz şeylerle ebediyen yaşarsınız. Metne baktığım zaman arkadaşlar şu ifadelerin altını çizeceğim. Vermeye de odaklanmalısınız. Başka insanların yaşamları için bir şeyler yapabilirsiniz. Yine son cümlemde yer alan verdiğiniz şeylerle ebediyen yaşarsınız. Dikkat ederseniz bu çağrışımlarda daha çok verici olmaktan bahsediyor. Buna dikkat edelim. Bu metinde başarı ile A seçeneğinde yer alan paylaşımcı olma arasında ilişki vurgulanmış mıdır? Evet, vurgulanmıştır. Verici olmak, paylaşımcı olmaktır aynı zamanda. Buraya bir nokta koyalım. Bu benim sorumun cevabı olabilir ama diğer seçenekleri de okumalıyım. Bu metinde başarı ile B seçeneğinde yer alan tevekkül sahibi olma arasındaki ilişki vurgulanmış mıdır? Vurgulanmamıştır. Peki tevekkül neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Tevekkül kişinin elinden gelen gayreti gösterip sonucu Allah'a bırakması, Allah'a güvenmesi demekti. Metinde bununla ilgili herhangi bir vurgu yer almamıştır. Peki bu metinde başarı ile C seçeneğinde yer alan emek ve gayret gösterme arasındaki ilişki vurgulanmış mıdır? Bu da vurgulanmamıştır. Evet, emek ve gayret göstermek başarının olmazsa olmazıdır ama bu metinde bu vurgudan söz edemiyoruz.
C'yi de eledim. Bu metinde başarı ile D seçeneğinde yer alan kişisel gelişimi önemseme arasındaki ilişki vurgulanmış mıdır? Baktığımız zaman metnin genelinde kişisel gelişimi önemseme yer alır ama bunun vurgulanmadığını söyleyebiliriz. Cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz yine kader inancı ünitesiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Şıklara baktığım zaman dizeler görmekteyim. Bununla birlikte bir parça verilmiş. Şimdi soru kökünü okuyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde parçada söz edilen yasalardan farklı olan ön plana çıkmaktadır demiş. O zaman hemen şunu düşüneceğim. Demek ki 3 yasa aynı, biri farklı olacak. Buna dikkat edelim. Parçayı okuyoruz. Allah evrendeki olayların belli bir düzen ve uyum içinde gerçekleşmesini yasalara bağlamıştır. Evrendeki varlıklar da kendileri için belirlenmiş olan bu yasalara göre hareket etmektedir. Sünnetullah kavramı ile anılan bu yasalar fiziksel, biyolojik ve toplumsal olarak 3 grupta incelenebilir. Parçada sünnetullah kavramını görüyoruz. Sünnetullah kavramını hatırlayalım. Allah'ın evrende koymuş olduğu yasaları içermekteydi. Bu yasalarda fiziksel, biyolojik ve toplumsaldı. Peki fiziksel yasayı hatırlayalım. Arkadaşlar fiziksel yasa madde ve enerjinin oluşumu, hareketi, tabiat olayları, gök cisimlerinin hareketleri ve çekim güçlerini ilgilendiriyordu. Peki biyolojik yasalarda neler vardı? Canlıların doğması, gelişmesi, çoğalması, canlıların yapı ve işlevsellerini ne yapmaktaydı? Kapsamaktaydı. Bir sonraki yasamız neydi arkadaşlar? Toplumsal yasa. Toplumsal yasa da toplumun sürekliliği için gerekli olan yasalardı. Örneğin toplumun sürekliliği için önemli olan neydi? Adaletti. Kul hakkının yenilmemesiydi. Bunlar toplumun sürekliliği için önemlidir. Dolayısıyla toplumsal yasaların içerisinde yer alıyor. Peki A seçeneğindeki dizeyi okuyorum. Süzülür sularda kendinden emin bir gemi, batmadan nasıl gider bu denizde daimi. Bu dizede arkadaşlar geminin suda batmamasından bahsetmiş. Dolayısıyla burada suyun bir kaldırma kuvveti var. Bu da hangi yasayla ilgilidir? Fiziksel yasayla ilgilidir. Kısaca bu şekilde yazıyorum. B seçeneğindeki dizeyi okuyorum. Her insan eşsizdir, olsa da benzerleri. Ne kalbi aynıdır ne de parmak izleri. Allah'ın yaratmış olduğu varlıklardan insanın yapısı bedensel özelliklerinden bahsetmiş bu dizede de. Dolayısıyla bu da hangi yasayla alakalıydı? Biyolojik yasayla alakalı. C seçeneğindeki dizemize bakıyoruz.
Bir kuş kanat çırpar güneş doğunca hemen, rızkını arar durur gökte şarkı söylerken. Kuşun kanat çırpması yer çekimine karşı bir kanat çırpma olayı var. Aynı zamanda güneşin doğması, bu da yine fiziksel yasayla alakalıdır. Bu dizede de fiziksel yasa ön plana çıkmaktadır diyebiliriz. Aslında sorumuzun cevabı çıktı gibi ama D seçeneğini de okuyalım. Dört mevsim yeni bir heyecan insanoğluna, bazen yağmur olur, bazen kar yağar dağına. Burada da tabiat olaylarından bahsetmiş, doğa olaylarından bahsetmiş. Bu da fiziksel yasayla alakalı. 3 şıkkımızda fiziksel yasalar ön plana çıkmaktadır. Bir şıkkımızda ise biyolojik yasa ön plana çıkmaktadır. Cevabımız B seçeneği. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz yine kader inancı ünitesiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Ben şıklara baktığım zaman bu ünitede yer alan kader ile ilgili kavramları görüyorum. O zaman bu soruda kader ile ilgili kavramlarla ilgili bilgilerinizi tazeleyebilir, pekiştirebilirsiniz. Bu soru bu nedenle önemli. Soruda bir parça verilmiş. Soru kökünü okuyorum. Bu parçada aktarılan ifadede sırasıyla aşağıdaki kavramlardan hangilerine atıfta bulunulmuştur? Soru kökünde sırasıyla ifadesine dikkat edeceğiz. Parçayı okuyorum. Arif Bey o günkü işlerini bitirdikten sonra köşesine çekilmişti. Çekmecede bulduğu eski bir fotoğraf ona geçmiş günleri hatırlatmıştı. Bir süre bu halde kaldıktan sonra yüzündeki huzur dolu gülümsemeye eşlik eden şu cümleleri kurmuştu. Biliyorum ki yaratıcının benim için takdir ettiği şeyler var. Bu takdir çerçevesinde benim de tercih hakkım var. Bunu kabul eden bir insan olarak her zaman elimden ne geliyorsa yapıp sonra Hakk'a güvendim. Beni güçlü kılan da hep bu oldu. Parçada aktarılan ifadeye baktığım zaman birinci cümlemde benim için, yaratıcının benim için takdir ettiği şeyler. Burada ipucu olan ifade takdir olacaktır arkadaşlar. Bu da hangi kavramı çağrıştıracaktır? Kader kavramını çağrıştıracaktır. İkinci cümleme bakıyorum. Bu takdir çerçevesinde benim de tercih hakkım var. Bu cümlede ise bana ipucu olacak olan kelimeler tercih hakkı. Allah'ın insana vermiş olduğu tercih hakkı irade kavramı ile ilgilidir. Üçüncü cümlede yine bana çok da yabancı olmayan ifadeleri görüyorum. Her zaman elimden ne geliyorsa yapıp sonra Hakk'a güvendim.
Bu hangi kavramla alakalıydı? Evet, tevekkül kavramıyla alakalıydı. Kişinin elinden geleni yapıp sonucu Hakk'a, yani Allah'a bırakmasına, Allah'a dayanması ve güvenmesine tevekkül diyorduk. O zaman parçada aktarılan ifadede sırasıyla kader, irade, tevekkül kavramlarını atıfta bulunduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneği. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuza bir şema verilmiş arkadaşlar ve şemada sadaka ile ilgili hadislerde belirtilen bazı davranışlar yer almaktadır. Bu soruya geçmeden önce sadakayı bir hatırlayalım. Hz. Muhammed'in, Peygamber Efendimizin sözlerinde yani hadisinde de ifade edildiği gibi yapılan her iyilik bir sadakadır. Dolayısıyla sadaka çok yönlü ve kapsamlı bir ibadettir arkadaşlar. Peki hatırlayalım bu hadisteki davranışlar nelermiş? Yoldaki rahatsızlık veren şeyleri kaldırmak, kötülük yapmaktan uzak durmak, iki kişinin arasını düzeltmek, ailesinin geçimini helal yoldan sağlamak sadakadır. Soru köküne bakalım. Buna göre şemada sadaka ibadetinin yapıcı, koruyucu, müjdeleyici, onarıcı özelliklerinden hangilerine dikkat çekilmektedir? Arkadaşlar hadiste yer alan yoldaki rahatsızlık veren şeyleri kaldırmak, iki kişinin arasını düzeltmek, ailesinin geçimini helal yoldan sağlamak, sadaka ibadetinin yapıcı özelliğiyle ilgilidir. Burada bu davranışlar yapıcı özelliğe dikkat çekiliyor. Yapıcı arkadaşlar yararlı işler olarak ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Cevaplarımızda birinci öncül olacaktır. Bununla birlikte yoldaki rahatsızlık veren şeyleri kaldırmak, kötülük yapmaktan uzak durmak, ailesinin geçimini helal yoldan sağlamak da arkadaşlar sadaka ibadetinin koruyucu özelliğiyle ilgilidir. Bizler bu davranışları yaparak hem kendimizi hem de başkalarını olumsuz durumlara karşı ne yapmaktayız? Korumaktayız. Dolayısıyla cevaplarım da bu da olacaktır. Yine hadisteki davranışlara baktığım zaman kötülük yapmaktan uzak durmak, iki kişinin arasını düzeltmek sadaka ibadetinin onarıcı özelliğiyle ilgilidir. Onarıcıyı nasıl düşünebiliriz? Düzeltme, işe yarar hale getirme şeklinde düşünebiliriz. Buna göre şemada sadaka ibadetinin müjdeleyici özelliğine ne yapılmamıştır? Dikkat çekilmemiştir. Müjdeleyici, sevindirici bir haber ya da olay şeklinde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. O zaman cevaplarımızda 1, 2 ve 4 yer alacak. Doğru seçeneğimiz C olacaktır diyoruz. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar 5. sorumuz zekat ve sadaka ünitesiyle ilgili bir soru. Soruda bir grup genç girişimcinin bir yardım derneği kurmaya karar verdiği ve bu yardım derneği kurarken de bazı ilkeler belirlediğini görmekteyiz. Soru köküne bakalım. Genç girişimcilerin sözü edilen ilkeleri oluştururken aşağıdaki ayetlerden hangisini referans aldıkları söylenemez? Referansı kaynak olarak düşünelim arkadaşlar ve soru kökümüzdeki söylenemezi de dikkat edelim. Bununla birlikte şimdi parçayı okuyalım. Bir grup genç girişimci şu ilkeler doğrultusunda bir yardımlaşma derneği kurmaya karar verir. İhtiyaç odaklılık. Uygulamaların merkezinde ihtiyaç sahiplerine ulaşmak vardır. Hiçbir ayrım yapmaksızın sunulacak hizmetin niteliği ve sürdürülebilirliği gözetilir. Yetkinlik. Faaliyetler etkin ve verimli süreçlerle yürütülür. Kaliteli hizmet sunulur. Bu kapsamda gerekli olan kurumsal yetkinliklere sahip olunur. İnsani değerlere saygı, merhamet, samimiyet, tevazu, güven gibi yardım etmenin özünü oluşturan insani değerler ile hareket edilir. Farklı coğrafyalardaki insanların inançlarına, kültürlerine ve geleneklerine saygı gösterilir. A seçeneğindeki ayete bakalım. Kazandıklarınızın ve sizin için yerden çıkardıklarımızın iyilerinden verin. Kendinizin ancak içiniz çekmeye çekmeye alabileceğiniz kötü şeyleri hayır diye vermeye kalkışmayın. Bakara suresi 267. ayette yardımda bulunulurken arkadaşlar kaliteli olmasına dikkat etmemiz önerilmektedir. Dolayısıyla burada yetkinlik ilkesi belirlenilirken, oluşturulurken bu ayet ne yapılmıştır? Referans alınmıştır. Ama bize söylenemezi bulmamızı istiyordu soruda. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. B seçeneğindeki ayeti okuyorum. Onlar harcadıklarında ne israf ne de cimrilik edenlerdir. Onların harcamaları bu ikisi arası dengeli bir harcamadır. Furkan suresi 67. ayette de harcamalarımızda dengeli olunması ne yapılmaktadır? Öğütlenmektedir. Savurganlıktan ve eli sıkı olmaktan kaçınılması öğütleniyor. Bu ayet arkadaşlar oluşturulan herhangi bir ilkeye referans olmuyor.
Dolayısıyla bu benim cevabım olabilir ama ne yapacağım? Diğer şıkları da mutlaka okumalıyım. C seçeneğindeki ayeti okuyorum. Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde insanlara gösteriş olsun diye malını harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kalkmak ve gönül kırmak suretiyle boşa çıkarmayın. Bakara suresi 264. ayette de dikkat edelim. Yardım yaparken riyadan yani gösterişten uzak durulması, başa kalkmaktan ve gönül kırmaktan uzak durulması öğütlenmiştir. Dolayısıyla burada tevazu ve insani değerlere göre hareket edilmesi ne yapılmaktadır? Vurgulanmaktadır. O zaman burada da insani değerlere saygı ilkesi oluşturulurken bu ayetin referans olarak alındığını söyleyebiliriz. D seçeneğindeki ayete geçiyorum. Sadakalar ancak yoksullar, düşkünler, sadakaların toplanmasında görevli olanlar, kalpleri kazanılacak olanlar, esaret altındakiler, borçlular, Allah yolunda çalışanlar ve yolda kalmışlar içindir. Tevbe suresi 60. ayet. Bu ayette de arkadaşlar yardımda bulunacak olan kişiler vurgulanıyor. Dolayısıyla ihtiyaç odaklılık ilkesi oluşturulurken bu ayet ne yapılmıştır? Referans alınmıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Söylenemez olan hangi şıkkımız olacaktır? B şıkkımız, B seçeneğimiz olacaktır. Kasım ayı örnek soruları ile karşınızdaydık. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.